Selamlar dostlarım, Beyaz Kurt ben. Videoya giriş yapmadan önce hepinizin otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı kutlarım. Bu kutlu günde yine her zaman olduğu gibi Atatürk ve silah arkadaşlarını saygı ve minnetle anıyoruz. Bugün aslında sizlerle uzun uzun bu konu hakkında sohbet etmek isterdim ancak maalesef ki konuşacağımız konu Atatürk hakkında ikiyüzlü davranan insanlar. Atatürk'ü sadece bir ekmek teknesi olarak görüp bunun dışına çıkmayan sözde Atatürkçüler hakkında konuşacağız. Şimdi dostlar, bu Disney dramasını zaten biliyorsunuz. Olay burada Atatürk filminin yayınlanmaması değildi aslında. Çünkü Disney eğer ki Atatürk dizisini duyurup çekimlere başlamadan bu diziyi iptal etseydi ve sebep olarak da izlenmelerin az olacağını düşündüğünü söyleseydi eğer, bunda hiçbir sıkıntı yoktu. Çünkü bu markaların öncelikli hedefi zaten kar elde etmektir. Ve kar elde etmeyeceği bir işe de bulaşmak istemezler. Çok normal. Fakat dizi bitmiş. Her şey hazır. Sadece yayınlanmayı bekliyor. Fakat bilin bakalım ne oluyor? Ermeni lobisi yüzünden Atatürk dizisi iptal oluyor. Dizi iyidir veya kötüdür, bu beni ilgilendirmiyor. Türk milletinin büyük bir değeri Ermeniler yüzünden iptal ediliyor. Hem de Atatürk'e soykırımcı, diktatör denerek iptal ediliyor. Ve bu olaya bütün Ermeni sanatçılar da dahil olmak üzere birçok ünlü insan da destek veriyor. Peki bizim buna karşı ne yapmamız gerekiyor? Aynı şekilde ünlü insanlarımızla beraber, çünkü onların belli bir kitlesi var ya hani, bu durumu hep beraber protesto etmemiz gerekiyor değil mi? En azından Atatürk'ü sevdiğini iddia eden insanların böyle yapması gerekiyor. Ama her bayramda Atatürk fotoğrafı paylaşan, hatta linçlendiğinde bile ben Atatürkçüyüm, ben şöyleyim, ben böyleyim deyip işin içinden sıyrılan bazı ünlü isimler bu tepkiyi Disney'e göstermiyorlar, hem de sırf para için. Çünkü Disney'e eğer ki tepki gösterirlerse elbette Disney ile olan anlaşmaları iptal olur ve birazcık da olsa para kaybederler. Ama en azından halk arasında saygın bir insan olarak anılırlardı. Fakat bu insanlara para daha tatlı geliyor tabi. Çıkıp Atatürk'ü savunmak için tek kelime bile etmediler. Bana soracak olursanız ben özellikle Aras Bulut İynemli'den bir tepki beklerdim. Çünkü Atatürk dizisinin başrol oyuncusu, Atatürk'ü oynayan adam bu. Ve adamın dizisi kaldırılıyor ama adam ağzını açıp tek bir kelime bile söylemedi ya. Hele ki ben bu adamın oyunculuğuna gerçekten hayrandım. Özellikle İçeride dizisindeki performansını çok beğenmiştim. Çok fazla dizi izleyen birisi değilim ama İçeride'yi soluksuz izlemiştim. Gerçekten çok iyi oynamıştı. Ama maalesef ki kişiliği oyunculuğu kadar iyi değilmiş. Ha, bunda da bir sıkıntı yok bak. Tamam, bu olaya tepki göstermedim. Belki Atatürk'ü sevmiyorsundur falan olabilir ki bu aslında bir bahane değil ama olsun. O zaman sizlere sorarım. otuz Ağustos gününde hepiniz yüzsüz gibi nasıl oluyor da Atatürk fotoğrafı paylaşabiliyorsunuz kankalar? Bana bunun açıklamasını yapar mısınız? Gözünüzü seveyim. Yani iş Atatürk'ü kullanmaya geldiği zaman, Atatürk üzerinden etkileşim kasmaya geldiği zaman biz şöyle Atatürkçüyüz, biz böyle iyiyiz, biz böyle Türk milletiyiz diyorsunuz ama iş savunmaya geldiği zaman para kaybetme korkusuyla en ufak bir şey bile söyleyemiyorsunuz. Siz nasıl insanlarsınız? O zaman etkileşim için Atatürk'ü kullanmayacaksınız. Bu kadar basit. İş paraya geldiği zaman Aras Bulut İynemli geçenlerde şöyle bir paylaşım yapmıştı. bin sekiz yüz seksen birde doğdu. İlelebet yaşayacak. En büyük kahramanımızın milletimizi ayağa kaldıran tutkusu hep bizimleydi. Biz bir film yaptık. Onun fikirlerini, Duygularını hissetmeye ve anlatmaya çalıştık. Ona ve eserine layık olabilmek hepimizin en büyük gayesi oldu. O zaman da, şimdi de, gelecekte de her zaman Atatürk ama Disney çok daha önemli çünkü para veriyor. Yani ne yapayım, Atatürk sadece etkileşim kazanmamı sağlıyor. Birazcık da para sağlıyor bana, sonuç olarak dizisinde falan oynadık ama buraya kadar yani, ne yapalım? Para nereye? Aras Bulut İynemli oraya. Terazi gibi işte. Neresi ağır basarsa Aras Bulut İynemli orada. Bak kankacım, savunduğunuz fikirler, düşünceleriniz falan bunlar benim umurumda değil. Ama sana çok basit bir denklem sunacağım. Atatürk'ü sevmiyor musun? O zaman tamam, onun üzerinden prim kasma, onun üzerinden etkileşim kasma, adını bile ağzına alma. Disney'de tepki gösterme, çok da umurumuzda. Ama kendine Atatürkçü mü diyorsun? Her olayda Atatürk'ten mi bahsediyorsun? Atatürk üzerinden dizide oynayıp para mı kazanıyorsun? O zaman bu olaya da bir zahmet tepki göster, değil mi? Göstermeyeceksen de yüzsüz gibi otuz Ağustos'ta fotoğrafını paylaşma bari. Yani ünlü insanlar böyledir dostlarım. Kendi fikirlerini açık ve net bir şekilde belirtemezler. Korkarlar. Popülist dediğimiz insanlar aslında bunlar. Bunlar sadece halkın dediğini de söylemezler bakın. Para onlara ne söyletiyorsa onlar bunu söyler. Baktılar ki tepki mi yiyorlar? Paylaş bir Atatürk fotoğrafı. Oh kebap. Bundan sonra da kimse sana laf söylemez. Yok öyle ya ama. Özellikle Aras Bulut İynemli'den böyle bir şey hiç beklemezdim. Hadi Şahan Gökbakar falan okey. Bunlar son zamanlarda belliydi zaten ama sen beni gerçekten hayal kırıklığına uğrattın. Yazık. Ne diyelim? Çok yazık. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.